Arkadaşlar çok ciddi kaynağımız var. Ben e, gayri safi milli hasılamız geçen yıl kaç paraydı? üç, üç katrilyon diyelim ona biz. üç trilyon. Sevgili arkadaşlar biz bu üç trilyon kazanca karşılık enteresandır, piyasada bir tek kuruş paramız yok. Bak ben matematiği o kadar kolay bir safhaya indirdim ki bin lira verdim size, gittiniz bir çuval mısır aldınız, tarlaya ektiniz, biçtiniz, hasat zamanı geldi. Ee, ektiğiniz buğday bin liralık, elde ettiğiniz bu, buğday on bin liralık. Öyle ya, bir tane tohum on tane verince on defa artış oldu. Öyle mi? Anladık mı? Ne yaptık biz? Tohumu tarlaya ektik, geriye on misli daha fazla aldık. Aldık ama bir tek kuruş para bu fazla gelen mamul için basmadık, piyasaya sürmedik. O bin lirayla mevcut olan elimizdeki mısırı almamız piyasada mümkün mü? Mümkün mü? E oldu mu böyle ticaret şimdi? Değil değil mi? Şimdi onlar benim bildiğim matematiği onun için bilemezler. Biz o mısırın karşılığında basılması gereken parayı, emisyonu genişletiriz. Yani parayı basarız. Devlet de mührünü vurur. Bin liramız tam on bin Türk lirası olur. Anlaşıldı mı? Bin lirayı kaç kişiye verecektik? Yüz kişiye. E bini yüzle çarparsak ne ediyor? Yüz bin. Biz on bin lira aldık. Yüzde birini alırken yüzde onunu alma noktasına gelmiş olacağız. Ne ile? Mısır karşılığında bastığımız paramız ile. Anlaştık mı? O zaman siz zengin mi olacaksınız, fakir mi olacaksınız? Zengin olacaksınız. Şimdi zengin olmak istiyor musunuz? E bu işi ben biliyorum. Niye benimle olmuyorsunuz?